Merhabalar. <clears throat> Merhabalar. Programlamada karmaşık yapılar oluşturmak ve yönetmek için nesne yönelimli programlama, Object Oriented Programming çok yaygın kullanılır. Temel yapı taşı ise sınıflardan, class'lardan oluşur. Sınıf, gerçek dünyadaki bir nesnenin özelliklerini ve davranışlarını modelleyen bir yapıdır. Mesela renk, model gibi özellikler ve hızlanma, durma gibi fonksiyonlara sahip olabilir. Sınıf tanımlayıp ondan nesneler oluşturabiliriz. Her nesne kendi özelliklerine ve fonksiyonlarına sahiptir. Basit bir sınıf tanımı hemen yapalım. Class araba. Araba. Public diyoruz. String renk, int hız diyoruz. Sonra basit bir sınıf tanımı yapıyoruz. Buralar artsın. Böyle artsın. Ona bir de dur ekleyelim. Şimdi burada araba sınıfı oluşturduk. Bu araba sınıfına iki tane özellik verdik. Biri renk, biri hız. Ve bunun iki tane davranışı var. Hızlan ve dur olarak. Şimdi bu sınıftan bir nesne oluşturalım. Araba my car diyelim. My car nokta renk kırmızı olsun. My car nokta hız 0 olsun. Şimdi biz bu arabaya hızlan dediğimizde my car nokta hızlan hızlanacak. Bizim bunu görmemiz için bunu hemen cout diyoruz. Cout'la yazmamız lazım. Araba Arabanın ya da my car hızı diyelim şöyle. My car nokta hız. Bunu da end line ile kapatalım. Sonra bir de my car nokta dur diyelim. Bunu da yine ekrana yazalım. My car hızı my car nokta dur his pardon end line diyelim ve çalıştıralım. Bir şey unutmuşuz. 18. satırda 18 noktalı virgül atmayı unutmuşuz. Bir de 17. satırın 9'unda, yani şurası. Bunu atmayı unutmuşuz. Önce arabamızı hızlandırdık. Sonra arabamızı yavaşlattık. Giriş dersimiz, giriş videomuz kısa olacaktı. Kısa bir yaptık. Nasıl çalışır anlattık. Class ve nesne kavramlarını yine anlattık. Nesne oluşturup kullanma tarzında onları sınıf içinde özellikler ve fonksiyon tanımlama gibi kavramları anlattık. Bir sonraki videomuzda tır, constructor ve destructor'ı anlatacağız.